Müjde. Yazan Ömer Seyfettin. Seslendiren Kadir Güçlü. Sabaha yakındı. Arkamızda bıraktığımız tepelerin üstü morlaşıyordu. Genç şairlerle bizi siper adı verilen askerlerin savaşta vurulmamaları ve rahat ateş edebilmeleri için kazılmış, üstü açık çukurlara doğru götüren arabalar, karanlığın içinde birbirinden düzensiz, kafile denilen birlikte hareket eden topluluklarla ayrılmış, tıpkı bir küskün gezginler kervanı gibi ilerliyordu. Sağımızda siyah körfezin denizi uyanık dalgalarıyla ötüyor, sazlığa benzeyen karaltılar ta sahile kadar uzanıyordu. Yarımadayı karaya bağlayan iki yanı su, dar kara parçasındaki bu geniş yol biraz tehlikeliydi. Yanlış bir şey yapılmayacak, kibrit ve fener denilen aydınlatma aracı yakılmayacaktı. Ömründe ilk defa savaş bölgesine giren acemi bir asker heyecanı hissediyorduk. Gözlerimiz görünmeyen ufuklarda kruvazör denilen topla silahlandırılmış hızlı savaş gemisi ve torpido adı verilen ve savaş gemilerinde su altı silahı olarak kullanılan büyük bomba hayalleri arıyordu. Araba arkadaşım şairlerin gözlüklüsü, "Bakın!" diye açık perdeden parmağını uzattı. "Bir ışık var, hafif bir ışık." "Nerede?" "Denizin ortasında." Öteki şairle beraber ben de onun gösterdiği tarafa dikkatle baktım. Hiçbir şey göremedim. Bu genç gündüz bile çok uzağa görmüyordu. Gülüştük. Sanki taş kırıkları üzerine kum döşenerek yapılan şose denilen yolun kenarında bizi dinleyen bir kulak varmış gibi yavaş bir sesle konuşmaya başladık. Su altı silahı olarak kullanılan torpido falan olsa zaten aydınlık göstermez. Ama bacasından bir kıvılcım çıksa yine görünür. Tutalım ki kenarda bir torpido var. Yoldan geçen her arabaya ateş eder mi? Eder ya. Şairlerin en genci bana, "Niçin edecek?" diye sordu. Şaka yapmak istedim. Düşman her arabayı cephane, yani ateşli silahlarla atılmak için hazırlanan her türlü patlayıcı madde varsaymaya mecburdur. Yok canım.
Ya arabadakiler yaralılarsa? Yaralılar geceliğin fenerleri söndürülmüş arabalarla gizlice götürülmez. Yolun birkaç kilometre süren sahil kısmını konuşurken nasıl geçtiğimizi hissetmedik. Yine denizin sesi sustu. Yine küçük tepelerin sersem, ağır sessizliği başladı. Gökyüzünün morlaşan kenarı eriyor, menekşe rengine giriyordu. Etrafımızdaki çalılar uyumuş seyirci gölgeler gibi göründü. Arabamız durdu, eğildim. Ne oldu diye arabacıya soracaktım. Bizimle beraber gelen nazik subayı fark ettim. Artık yine toplu gideceğiz. Yol korunaklıdır, sahilden görünmez, dedi. Geridekilerin yetişmesi için küçük bir mola verilecekti. Hemen aşağı atladık. Her gelen arabayı sanki uzak bir gurbetten dönüyormuş gibi karşıladık. Yarım saat geçmeden birlikte hareket eden topluluğumuz yine hareket etti. Gökyüzünün menekşe renkli kenarı pembeleşiyor, küçük yıldızlar siliniyordu. Gökle yerin birleşir gibi göründüğü yer olan ufuğun tümü şimşek çakmış gibi ansızın aydınlandı. Havada büyüye yakın bir ateşin parladığını, doğuya doğru yeşil, sarı, sincap renkli alevler saçarak düştüğünü gördük.
Top güllesi! Bomba!
Uçaktan atıldı.
Gece uçak uçar mı?
Ya bu ne?
Akan yıldız.
Hayır. Ben, göktaşı olmalı, dedim. Top mermisi, bomba, aydınlatma silahı olmadığına şüphe yoktu. Pek yükseklerden tutuşmuş, pek uzaklara, pek çok uzak ufuklara düşmüştü. Ama akan yıldız da değildi. Çok büyük, çok renkli, çok görkemliydi. Ardında bir süre sönmeyen altın bir iz bırakmıştı. Genç şairler arabalardan atlıyorlar, gördükleri şeyin ne olduğunu tartışıyorlar, bizi götüren subayın içinde karşılıklı iki oturma sırası bulunan, üstü açılıp kapanabilen binek arabasına koşuyorlardı. Düz yolda arabalar yavaş yavaş gidiyordu. Bilmem ne kadar gittik. Gökyüzünün biraz önceki harikası unutuldu. Artık sabah olmuştu. Hafif, şeffaf bir sis, funda denilen süpürge otlarıyla kaplı fundalıkları dolanıyor, güneşin damlaları yaprakları parlatıyordu. Arabalar sabah molası için durdu. Asker kıyafetine girmiş, şapkaya benzer kabalak adı verilen başlıklı yazarlar, genç şairler, şose denilen taş kırıkları üzerine kum döşenip yapılmış yola indiler.
Sanki hepsi arabalarda oturmaktan, yatmaktan yorulmuşlar, şimdi ayakta durmak, dolaşmak, dinlenmek istiyorlardı. Ben daha arabadaydım. Bir ses işittim. Havaya bakın! Arkadaşlar, havaya bakın! Eğildim. Gözlerimi yukarı kaldırdım. Hava çok parlak, çok açık mavi, çok saftı. Bulut falan yoktu. Aynı ses tekrar haykırdı. Bakın, zafer yakındır yazısını görmüyor musunuz? Ne, ne? Ne tarafta? Herkes yukarı bakıyordu. Ben de aşağıya atladım. Onların yanına gittim. Gökte dolaşmış, ışığı geçiren saydam, şeffaf bir kurdele gibi ince, belirsiz bir duman yığını vardı. Zafer yakındır değil mi? İşte ha. İşte kafın başı. Vallahi, vallahi zafer yakındır işte. Gerçekten havadaki bu ince duman yığını tıpkı birbirinin içine girip karışmış girift, Arap alfabesiyle yazılan bir tür süslü sülüs yazıya benziyordu. Benim gözüm de bana rağmen zafer yakındır tamlamasını okuyordu. Biraz önceki göktaşı olayının bıraktığı iz olacak, dedim. Kimse işitmedi bile. Hepsinin gözü gökteydi. Hepsi Allah'ın işaretini gören inançlı insanlar gibi düşüncelere dalmıştı. Belirsiz bir coşkunluk, kendinden geçmişlik içindeydi. Yalnız birlikte hareket eden topluluğun genç doktoru bu büyük manevi işarete sonradan görmeyenleri de inandırmak için mini mini fotoğraf makinesini havaya kaldırmış, zafer yakındır müjdesinin fotoğrafını çekmeye çalışıyordu. Bu ince, bu ışığı geçiren saydam, şeffaf duman yığını epey süre gökte durdu. Yavaş yavaş silinirken bile şekli bozulmuyor, belirgin, açık bir kesinlikle okunuyordu. Zafer yakındır. Genç şairler karargahlarında komutanlara, siperlerde subaylara, askerlere hep parlak, mavi gökyüzünün o gelirken gördükleri büyük müjdesini büyük bir inançla, büyük bir içtenlikle anlatıyorlar, onları da kendileri gibi bu büyük mucizeye inandırıyorlardı. Orada, Çanakkale'de başlangıcı bulunmayan gün ağarması zamanına gider, gizli manevi yollara benzeyen, uzun, bitip tükenmez siperler içinde benim de bilmem nasıl oldu gelirken gördüğüm şeyin Allah'ın kudretiyle yazılmış zafer yakındır müjdesi olduğuna şüphem kalmadı.
Hatta yavaş yavaş göktaşı izinden kalan duman dediğime bile pişman oluyor, sanki ağır, kaba bir söz ettikten sonra ibadethanesine giren saygısız bir günahkarın vicdanındaki büyük sıkıntıları hissediyordum.